Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ilk facecam'li video. Zaten biliyorsunuz Lazali'ye böyle set edit ya da böyle böyle hani Lazali geri dönmeyecekti, editi yani edit olmasa da böyle geçiş falan yaptım. Bir şeyler yaptım. İşte bu benim yüzüm. O editleri yapan o çocuk benim. Bu benim ilk facecam'li video. Şimdi videoya geçelim. Şimdi sansürleri izleyeceğiz ama 2 dakika sansürleri şeyini açacağım. 2 dakika durduruyorum, başlayınca oynatırım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Hayır seni.
Aşk olsun Yavuz. Bizim sana bir yamuğumuz oldu mu bugüne kadar? Ha?
Ha, saydığımız için olmadı.
İyi o zaman. O arada biz de malları yerleştirelim. Hangisi bizim konteyner?
Göster şuradan yere.
Sen de bir bak istersen ha. Belki beğendiğin bir parça olur.
İstemez.
Sen bilirsin.
Göstermiyorum ki telif yemeyeyim. Çünkü bir tanesinde telif şeyi geldi bana.
Ya hadi gitmeyin abi bir gidelim.
Yani telif yemedim de.
Götürün yerleştirin şunları.
Bekle.
Alışsınlar yerlerine.
Yani tam yani telif yiyecek gibiydi böyle. Telif yiyeceğim gibiydi. Telif onayı falan dedi. O yüzden direkt sildim o videoyu. Yani silmedim de birazcık bekledim. Bir şey olacak diye korktum, direkt sildim. Arkadaşlar 19. bölümü bıraktım ya, onu izlemeyeceğim. 20. bölümü izleyeceğim. Şurada birazcık şurayı açacağım, bekleyin. What the fuck was that? Oraya sansür koyarım. Ahmet'in sahnesi. Ve hadi gel koyayım. Ananı kim? Çevremdeki elini orada onun kolunu tutuyor. Şöyle. Ve bana gözü bir diyor. Hoppa, burada öpüşme sahnesi var. Şurayı göstersem acaba? Ondan telif yer miyim diye korkuyorum da bekleyin. Evet arkadaşlar, bu. Azem'in oradaki ilk öpüşmesiydi ama artık 23. bölümde artık çocuk şeyleri başlıyor. Artık çocuk krizleri, çocuk yapma şeyleri geliyor artık. Artık Azem büyüyor.